Eşit bölmeli türdeş kare levhanın ağırlık merkezi O noktası olup levhadan taralı kısım çıkarılıyor. Buna göre taralı kısımla beraber numaralandırılmış kare parçalardan hangisi çıkartılırsa levhanın ağırlık merkezi ok yönünde kayar. Levhanın ağırlık merkezinin ok yönünde kayması için çıkardığımız parçaların ortak kütle merkezinin tam da bu doğrultuda olması gerekir. Yani 5'in üzerinde olması gerekir. Bu yüzden 5'in üzerinde olabilmesi için bu çıkarılan parçayla diğer parçanın birleşimi orada olacaksa eğer bir numarayı çıkarmamız gerekmektedir. Cevabımız A seçeneğidir. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde özdeş ve aynı fazla dalgalar yayan iki noktasal kaynak ile girişim deseni oluşturuluyor. Ard arda iki düğüm çizgisi arası uzaklık niceliklerinden hangilerinin değişmesinden etkilenir. Ardışık iki düğüm çizgisi arasındaki uzaklık dalga boyunun yarısı kadardır. Dolayısıyla dalga boyunu değiştirdiğimizde düğüm çizgileri arasındaki uzaklık değişecektir. Dolayısıyla dalgaların genliğinden etkilenmeyecek, kaynaklar arası uzaklıktan etkilenmeyecek, leğendeki su derinliğinden etkilenir. Çünkü derinlik değişince dalga boyu değişecek. Aynı şekilde periyot değişince yine dalga boyu değişeceğinden buradan da etkilenecektir. Cevabımız E seçeneğidir. Sürtünmeli ortamda 2 kilogram ve 3 kilogram kütleli X ve Y cisimleri 60 Newton'luk kuvvet etkisiyle eğik düzlemde sabit ivmeli hareket yapıyor. Sürtünme katsayısı cisimler için eşittir. Cisimler hareket ederken aralarında oluşan etki tepki kuvveti kaç Newton olur? Burada sürtünme iç kuvveti etkilemeyeceğinden dolayı <clears throat> ilk önce ivmeyi hesaplayalım. Bunun ağırlığı 20 Newton. Sinüs 37'den dolayı 0,6 ile çarparsak buraya 12 Newton gelecektir. Burada da aynı şekilde 30 Newton'luk bir ağırlığımız var. Sinüs 37 ile çarparsak buraya da 18 Newton'luk bir kuvvet gelecektir. Burada 60 Newton'luk kuvvet hareket ettirirken 12 ile 18 engel oluyor. Yani engel olan toplam 30 Newton'luk kuvvet var. Toplam kütlemiz 5. İvmeyi bilmiyoruz. Buradan ivmemiz 30 bölü 5'ten 6 metre bölü saniye kare olur. Buradaki etkileşim kuvvetine T dersek, sistem yukarı doğru hareket ediyor.
T hareket ettiren, 18 engel olan, kütlemiz 3, ivmemiz 6. Dolayısıyla etkileşim kuvveti 36 Newton olmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Parçacıklar genel olarak madde parçacıkları olan fermiyonlar ve alan parçacıkları bozonlar olmak üzere iki ayrı sınıfta incelenir. Alan parçacıklarının görevi doğadaki dört temel kuvvete aracılık etmektir. Buna göre alan parçacıkların görev dağılımı için yargılarından hangileri doğrudur? Gluonlar güçlü çekirdek kuvvetine aracılık etmektedir. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. Fotonlar elektromanyetik kuvvete aracılık eder. İkinci öncül doğru. Gravitonlar ise kütle çekim kuvvetine aracılık etmektedir. Üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız D seçeneğidir. Şekilde güneş etrafında dolanan bir gezegenin elips şeklindeki yörüngesindeki konumları ve bu konumlar arasında taradığı alanlar verilmiştir. Saat yönünün tersine dolanan gezegen K konumundan L konumuna bir ayda geldiğine göre M konumundan N konumuna kaç ayda gelir? Gezegen bu tarafa doğru dolanmakta. Bir ayda 2A'lık alan taramış. M'den N'ye yani 6A'lık kısmı, 6A'lık kısım 2A'lık kısmın 3 katı olduğuna göre burası 1 ay sürüyorsa burası 3 ay sürmelidir. Cevabımız B seçeneğidir. Yatay düzlemde bir arabanın içindeki Yağız ve Batuhan arabayı zıt yönlerde eşit kuvvetlerde itince araba harekete geçmiyor. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? Burada arabanın harekete geçebilmesi için Yağız ve Batuhan'ın dışarıdan iteklemesi gerekmektedir. İçeriden hangi kuvvetle iterlerse itsinler araç harekete geçmeyecektir. 1. İkisi de araba içindeyken Yağız itmeyi bırakırsa araba harekete geçer denilmiş. Yanlış. 2. Yağız uyguladığı kuvveti artırırsa araba harekete geçer demiş. Yanlış. 3. Batuhan arabanın dışına çıkıp Yağız'a zıt yönde araba iterse harekete geçer demiş. Bu doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki ray sisteminde yerden 2R yükseklikteki K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim dairesel yörüngenin L noktasından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvveti kaç mg'dir? Cismin K noktasındaki toplam enerjisi ile L noktasındaki toplam enerjisi birbirine eşit olmalıdır. K'daki toplam enerji mg 2R kadarken L'deki toplam enerji mgr artı 1 bölü 2 m v karedir. Buradan işlemlerimizi gerçekleştirirsek G çarpı R V kare bölü 2'ye eşit olacak. V karemiz 2GR'ye eşit olmak zorundadır. Buradaki tepki kuvveti aslında merkezcil kuvvete eşittir. Merkezcil kuvveti M V kare bölü R ile buluyorduk. L'deki hızı yerine yazarsak eğer M çarpı hızımızın karesi 2GR idi. Bunu R'ye böldük. Dolayısıyla merkezcil kuvvet yani tepki kuvveti 2mg'ye eşittir. Cevabımız C seçeneğidir. Bir X atomuna ait enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre KLM ışımalarından yayılan fotonlar için yargılarından hangileri doğrudur? Bir en büyük enerjili foton K ışımasıdır denilmiş. Hemen K'nın enerjisine bakarsak 3E'den 0'a gelmiş. Dolayısıyla K'nın enerjisi 3E olmalı. L'nin enerjisi 6E'den 3E'ye gelmiş. Aradaki fark 3E kadar. M'nin enerjisi 5E'den 3E'ye gelmiş. Bu da 2E kadar. Birinci öncülümüz yanlış oldu. 2. En büyük dalga boylu foton M ışımasıdır. Enerji dalga boyuyla ters orantılıydı. Dolayısıyla enerji az olduğunda dalga boyu büyük olacaktır. Burada M'nin enerjisi diğerlerinden daha az olduğundan dalga boyu daha büyük olur. İkinci öncül doğrudur. 3. En küçük frekanslı foton L ışımasıdır. Enerji frekansla doğru orantılıydı. K ile L'nin enerjileri eşit olduğuna göre frekansları eşit olmak zorundadır. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. M kütleli eksi Q yüklü bir cisim şekildeki paralel levhalar arasına esnemeyen bir iple bağlandığında ip gerilmesi T olacak şekilde dengede kalıyor. Buna göre işlemlerden hangileri yapılırsa ip gerilmesi T artar. Üstteki levhamız artı, alttaki levhamız eksi yüklü. Dolayısıyla yukarı doğru artı eksiyi çektiğinden bir elektrik kuvveti oluşacaktır. Bu elektrik kuvvetimiz Q çarpı V bölü D'ye eşittir. Aşağı doğru mg ile T var. Dolayısıyla mg ile T'nin toplamı Q çarpı V bölü D'ye eşit. Burada biz T'yi artırmak istiyorsak ağırlığı azaltıp elektrik kuvveti artırmak zorundayız. Elektrik kuvveti artırmak için cismin yük miktarını artırmamız gerekir. Levhalar arasındaki potansiyel farkı artırmak gerekir. Cismin kütlesini de azaltmak gerekir. Cevabımız D seçeneğidir. Şekildeki sürtünme sistemde K ve L cisimleri ve ağırlığı önemsiz yay dengedeyken cisimler arasındaki ip kesiliyor. Cisimler harekete başladıkları anda sahip oldukları ivmelerin büyüklüğü GK ve GL oluyor. Buna göre GK ve GL'nin yerçekim ivmesi G cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Başlangıçta aşağı doğru 50 Newton var.
Dolayısıyla yukarı doğru da 50 Newton olmak zorunda. İpi kestiğimiz anda L'nin ivmesi yer çekim ivmesine eşit olacak. Yayda yukarı doğru 50 Newton, aşağı doğru da 20 Newton'luk bir kuvvet var. Net kuvvetimiz burada 50 eksi 20'den 30 Newton oldu. Kütlemiz 2, ivmeyi bilmiyoruz. Buradan ivmemiz 30 bölü 2'den 15 olacaktır. Çekim ivmemiz 10 olarak alırsak A ivmesi çekim ivmesinin 1,5 katı, yani A 1,5 G'ye eşit olur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir bilgisayar klavyesindeki tuşun yapısı basitçe şekildeki gibi paralel levhalardan oluşan bir sığaçtır. Bilgisayarında oyun oynayan Ahmet yazı yazarken U tuşuna basıyor. Bu durumda yargılarından hangileri doğru olur? Kondansatörün sığası epsilon A bölü D ile bulunuyordu. Tuşa bastığımızda levhalar birbirine yaklaşacağından dolayı D azaldı. O zaman sığ artacaktır. Sığ artınca klavyenin depo edeceği, klavye tuşunun depo edeceği yük miktarı artacaktır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Burada enerjiyi Q kare bölü 2C'den bulalım. Yük miktarımız arttı, sığ da arttı. Fakat yükün karesini aldığımız için depo edeceği enerji miktarı artacaktır. Tuşa bastığımızda levhalar birbirine yaklaşacak. Dolayısıyla o bastığımız tuşun uçları arasındaki gerilim artacaktır. Cevabımız E seçeneğidir.
Devrede 2 ve 4 numaralı anahtarlar kapatıldığında X lambası yanmakta olup 2 ve 3 nolu anahtarlar kapatıldığında ise Y lambası uzun süre ışık verememektedir. Kaynaklardan biri doğru akım, diğeri alternatif akım olduğuna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada 2 ve 4'ü kapattığımızda X lambası sürekli yandığına göre Y kaynağı X lambasını sürekli yakabildiğine göre doğru akım kaynağıdır deriz. Aynı şekilde 2 ve 3 kapatıldığında 2 ve 3 kapatıldığında Y lambasının uzun süre ışık verememesinin sebebi de gene R'nin doğru akım kaynağı olmasıdır. Çünkü doğru akım kaynağı buradaki kondansatör dolana kadar yük geçişi yapacak. Buradaki kondansatör dolduktan sonra artık yük geçmeyeceği için Y lambası ışık veremeyecektir. Dolayısıyla bize sorunun içerisinde verilen bilgi sadece R kaynağının doğru akım kaynağı olduğunu söylemiş. Ve sorunun devamında kaynaklardan diğerinin alternatif akım olduğunu söylediği için P'nin de buradan bir alternatif akım kaynağı olduğu sonucuna varabiliriz.
Bu bilgiler ışığında baktığımızda devrede 1 ve 3 nolu anahtarlar kapatılırsa diye sorulmuş. 1 ve 3 nolu anahtarları kapattığımızda devreyi P yani alternatif akım kaynağı besleyeceği için alternatif akım maksimumken kondansatör dolacak. Minimuma geldiğinde de kondansatör boşalacak, yani devrede akımı sağlayacağı için Y lambası sürekli ışık verir. Devrede 1 ve 4 anahtarı kapatılırsa X lambası kısa süreli ışık verir ifadesine bakacak olursak 1 ve 4'ü kapattığımızda artık alternatif akım kaynağı X yani direnç üzerindeki lambayı yakacağından X lambası yanıp söner. Maksimumdayken yanar, minimumdayken söner. Dolayısıyla kısa süreli bir ışık verir ifadesi doğrudur. Devrede 1, 3, 4 nolu anahtarlar aynı anda kapatılırsa lambalar eşit parlaklıkta ışık verir ifadesi. Bir bakalım. 1'i kapattık, 3'ü kapattık ve 4'ü kapattık. Dolayısıyla artık her iki devre de bağlı. Yani hem X lambası da bağlı hem Y lambası da bağlı. Ancak Y lambasının yanında bir kondansatör olduğu için lambalar eşit parlaklıkta ışık vermez. Çünkü kondansatörlü devredeki direnç daha farklı olacağı için direncin fazla olduğu yerden az akım, az olduğu yerden çok akım geçecek. Dolayısıyla geçen akımlar kollarda farklı olduğu için eşit parlaklıkta ışık vermez. Aynı zamanda X ve Y lambasının da zaten özdeş lambalar olduğu soruda verilmediği için bu bilgiye kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz 1 ve 2 olan D şıkkıdır.
Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda sabit V hızıyla giderken duvara çarptığında 0.1 saniyede durabilmektedir. Bu esnada kütlesi 80 kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etkiyen sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir. Manken çarpışma esnasında otomobile göre hareketsiz kaldığına ve mankene etkeden ortalama itme kuvveti 16.000 Newton olduğuna göre arabanın V hızı kaç metre bölü saniyedir? Burada mankene etkeden itme ile momentum değişimi birbirine eşit olmak zorundadır. İtmeyi F çarpı T'den, burayı da M çarpı delta V'den buluyoruz. Kuvvetimiz 16.000. Etkileşim süresi 0.1. Kütlemiz 80. İlk hızımız V, son hızımız 0 olduğu için hız değişimi V olacaktır. Buradan işlemimizi yaparsak eğer hemen buradaki sıfırla buradaki sıfırı attık. Burasıyla buradaki bir sıfır da gidecek. 160'ı 80'e böldüğümüzde hızı 20 metre bölü saniye olarak bulacağız. Cevabımız D seçeneğidir.
Şekilde verilen tabla merkezinden geçen sürtünmesiz mil etrafında yatay düzlemde sabit açısal hızla dönerken tablo üzerinde bir çocuk K noktasına L noktasına doğru yürümektedir. Çocuk yürürken çocuğun açısal hızı, çocuğun eylemsizlik torku, çocuğun açısal momentumu nasıl değişir? Sisteme dışarıdan herhangi bir müdahale olmadığı için sistemin açısal momentumu değişmeyecektir. Burada sistem için konuşacak olursak I çarpı W dedik. Çocuk K noktasından L noktasına doğru yürüdükçe eylemsizlik momenti m r kare kadardı. Yarıçap arttığına göre çocuğun eylemsizlik momenti artacak. Sistemin açısal momentumu değişmedi. Dolayısıyla sistemin dönme hızı küçülecektir. Çocuğun eylemsizlik torku artmıştı. Açısal hızı küçüldü. Çocuğun açısal momentumunu M ve R'den bulalım. Burada V yerine W çarpı R yazdık. Dolayısıyla M çarpı W çarpı R kare oldu. W azalıyor fakat R artıyor. Bir de R'nin karesini aldığımıza göre çocuğun açısal momentumunun artması gerekir. Çünkü buradaki artış açısal hızdaki azalmadan daha fazla olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.